1665'te Viyana'ya gönderilen Osmanlı elçisi Kara Mehmet Paşa bir cihan padişahının temsilcisine uygun bir biçimde ağırlanıp huzura kabul edilmesi konusunda ısrarcı davranmıştır. Uygun biçimde ağırlanamaması ve huzura kabul edilmemesi durumunda İstanbul'a gelecek Avusturya elçilerinin daha kötü muameleye tabi tutulacağını söyleyerek amacına ulaşmıştır. Huzura kabul esnasında Avusturya Sezarı 1. Leopold Osmanlı elçisini ayakta karşılamış ve selamlaşma sonrasında onunla yan yana oturmuştur. Daha sonra Sezar Kara Mehmet Paşa'nın teslim ettiği Name-i Hümayun'u iki kere öpüp başına koymuştur diyor. Osmanlı elçisi Kara Mehmet Paşa'nın bu tavrı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Taraflar arasında kalıcı dostluk kurmasını sağlamıştır diyor arkadaşlar. Burada amaç, yani sonuçtan bahsetmiyor zaten, kalıcı barış var mı yok mu de amaç burada barışçıl davranmaksa bu kadar rest çekemezsiniz değil mi? Bunu elemeniz lazım. Osmanlı Devleti'nin itibarını korumaya çalışmıştır. Bak çok net bir şekilde bunu görülüyor zaten. Ben diyor Osmanlı elçisiyim, bana böyle böyle davranacaksınız, böyle davranmazsanız deyip neticesini söylüyor ve öyle davranmasını sağlıyor. Neyi koruyor? İtibarını koruyor. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerleri geri kazanmasını sağlamıştır diyor. Savaş falan yok da nasıl kazanacak geriye? Osmanlı Avusturya savaşları sona ermiştir. Hayır. Viyana'nın Osmanlı Devleti'ne bağlanması sağlamıştır. Tabii ki de bunlar net bir şekilde hayır arkadaşlarım. O zaman cevap ne olacak? Bursa. Osmanlı Devleti'nin Kutsal İttifak Devletleri ile 1699 yıl tarihinde yaptığı Karlofça Antlaşması'nda maddeler verilmiş. Bu maddeler dikkat alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır. Bakalım toprak kaybı var mı? Ulaşılamazı arıyoruz arkadaşlarım. Ukrayna, Podolya, Lehistan'a bırakılacak diyor. Mora, Dalmaçya kıyıları Venedik'e bırakılacak. O zaman bu kesin var mı? Zaten var, gördünüz. Osmanlı Devleti savaştan yenik ayrılmıştır. Toprak kaybettiğine göre yenilmiştir zaten. Avusturya'nın Avrupa siyasetindeki gücü artmıştır diyor. Antlaşma 25 yıl sürecek. Avusturya'nın garantörlüğü altında olacaktır. Avusturya'nın gücü artmış mı? Artmış. Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa hakimiyeti zayıflamıştır diyor. Dalmaçya kıyıları, Ukrayna, Podolya. Mesela şurası değil mi? Bak Temeşvar, Banatya ile Sariç, Macaristan. Şurası daha kesin. Macaristan. Öteki de biraz da verdi ama arkadaşlar. Mora'yı sayma. Dalmaçya'da biraz verdi ama Macaristan, Orta Avrupa direkt alacaksınız o zaman. Avusturya ile Osmanlı Devleti protokol bakımından eşit hale gelmiştir diyor. Burada var mı öyle bir eşitlik, yani denklik falan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Bu madde biliyorsunuz Zitvatorok Antlaşması ile alakalı arkadaşlar. Hani var ya, Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına denk sayılacak. Burada söz konusu değil. Cevap ne oldu? Edirne. 21 Temmuz 1774'te imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması Osmanlıca, İtalyanca ve Rusça olmak üzere 3 dilde yazılmıştı. Ve antlaşmanın uygulanmasının sorun çıkması halinde ortak dil sayılan İtalyanca metne müracaat edilecekti. Ortak dil İtalyanca kabul edilmiş. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın orijinal antlaşma metinlerinde Ortodoks Hristiyanların himayesinin Ruslara verildiğini belirten madde olmamasına rağmen Ruslar 1775 yılında Fransızca tercüme ettikleri antlaşmanın metnine Ortodoks Hristiyanların Rusların himayesinde olduğunu belirten madde eklemişlerdir. Buna göre Rusya'nın amaçlarını hangileri benimsediği ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti üzerindeki yaptırımları artırmak tabii ki de öyle madde koyarak Ortodoksları kullanıp bize müdahale etmek istiyorlar. Hristiyan dünyasının nüfuzunu güçlendirmek. Evet, hangi Hristiyanları? Ortodoks Hristiyanları nüfuzu altına almak istiyor. Avrupa'daki mezhep savaşlarını sona erdirmek olmaz. Çünkü zaten burada Ortodoksları koruyor. Avrupa'dakiler ise Katolik. Var mı Katolik Ortodoks birlikleriyle ilgili bir şey? Tabii ki de yok. O zaman cevap ne çıktı? Ceyhan çıktı. 1648'de Sofu Mehmet Paşa'nın sadareti ve Voynuk Ahmet Paşa'nın Kaptan Deryal'a getirmesiyle Girit meselesi donanmanın Venedik karşısındaki olumsuz durumu ve devlet erkanı tarafından donanmanın ıslahı hakkında çeşitli görüşler ortaya konmaya başlandı. O zaman Girit meselesi arkadaşlar sıkıntılı. Girit adasının kuşatılmasından bahsediyor. Donanmanın ıslahından bahsetmiş. Kimi isimler Venediklerin kalyonlarıyla denizlerde dolaştıklarını, savaş sırasında rüzgar sayesinde karşılarına çıkan kadırgaları çiğnediğini ileri sürerek kadırgaların bunların karşısına çıkmasının imkansız olduğunu ileri sürüyordu. Bu sebeple Venedik donanmasına karşı koruyabilmek için kalyon yapılması gerektiği üzerine duruldu ve kalyona kalyonla karşılık vermek. Arkadaşlar bakın o zaman burada kalyon yapımına geçiş var. O halde lütfen dikkat edin. Ne var? Kadırga vardı Osmanlılar'da. Kürekli gemilerdi. Kürekli gemilerdi. Değil mi? O zaman kalyona kalyonla karşılık vermek, bu yetersiz kalmıştı. Bundan bahsediyor. İnşasına karar verilmiş. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sorumuz. Osmanlı donanmasının çağın gerisinde kaldığı. Evet, artık kalyondan vazgeçeceğiz. Kadırgaya geçeceğiz. Özür dilerim. Kadırgadan vazgeçeceğiz. Kalyona geçeceğiz. Kalyon Avrupa'nın kullandığı büyük gemiler arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki hakimiyetini korumakta zorlandığı ulaşılır. Neden? Çünkü bak burada Venediklerle mücadelede zorlanmışlar. Girit meselesinin donanmada ıslah fikrini güçlendirdiği yaşanan zorluk, bakın burada ıslah fikrini ortaya çıkarmış, doğru. Kalyon inşasında Avrupalı uzmanların yararlanıldığı yıl 1648, kafanızı çalışırsanız arkadaşlar biz hep şunu öğrendik. 17. yüzyılda Batı örnek alınmış mıydı? Hayır. Zaten bunu hiç bahsetmiyor. Yani bu bilgiyi bilmesen bile parçada buna dair bir işaret var mı? Yok. O zaman cevap ne olacaktır? Denizli olacaktır. Devlet adamlarının denizlerde Venediklerle mücadele gücünü artırmak istediği. Evet, çünkü kadırgadan kalyona geçişin amacı zaten bu mücadelede tekrar başarılı olmaktır. Cevap ne çıktı?